Çiğli Belediyesi gelen ihbarlar üzerine Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan derede kaçak balıkçılık yapan ve yem çıkaranların inşa ettiği 30 kaçak barınak ve iskelenin yıkımını gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız, vatandaşlarımızın güvenliğini riske atacak ve çevre kirliliğine yol açacak bu tarz yapılaşmalara kesinlikle izin vermeyeceğiz diye konuştu. Karşıyaka'nın Şemikler Mahallesi'nde bulunan Ali Rıza Bodur Eğitim Merkezi, 2023-2024 sezonunda 8 farklı branşta hobi, el sanatları ve spor kurslarına ev sahipliği yaptı. Yıl sonu sergisi düzenlendi. Başkan Ünsal, sosyal belediyecilik anlayışıyla tüm vatandaşlarımız gibi kadınlara da eğitime, spora, sanata ve sosyal yaşama erişme imkanı sunmaya çalışıyoruz dedi. Kemalpaşa Belediyesi 2025-2029 dönemi stratejik planı hazırlık faaliyetleri doğrultusunda toplantı düzenlendi. Belediye Başkanı Mehmet Türkmen toplantıda belediyenin üst yönetimi ve birim müdürleriyle bir araya geldi. Türkmen, toplantıda yaptığı konuşmada Kemalpaşa'nın geleceğini planlarken her adımda adalet, eşitlik ve liyakati gözeterek ilerleyeceğiz. Belediyemizin başarısı doğrudan doğruya halkımızın yaşam kalitesini arttıracaktır ifadelerini kullandı. Konak Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, Konak İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileriyle birlikte denetimler yapıyor. İşletmelere gerekli uyarılar yapılıyor, iş yerlerine bilgilendirme broşürleri de dağıtılıyor. Denetimler son olarak Basmane Bölgesi ve Anafartalar Caddesi'nde yapıldı. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, halk sağlığı için büyük önem taşıyan denetimlerimizi ilçenin her bir noktasında düzenli olarak devam ettireceğiz ifadelerini kullandı.